Başlattım. Şimdi şöyle yapalım. Kazanan ve kaybeden diye mi? Yoksa sadece saklanan taraf için bir kazanan mı belirleyelim?
Bence kazanan ve kaybeden daha mantıklı abi.
Saklanan ve arayan için desem doğru olur.
Ben bakayım.
Okan?
Alo.
Fark etmez kanka. Your video, your rule.
Abi, Herkes lane'lere gitsin. 6 levele kadar kasılsın. Karşı takım bizim takımda.
Nasıl lan? Kim
Birbirinizi kesmeden kasılın.
Emo abi ne yapıyorsun orada?
Emo kasıl, proxy yapma. Geri zekalı, ciddi değilsin sen. Kasıl orada. Emo kasıl.
Minyon kesin.
Timo'yu mu ya abi ben?
Emo kasıl. Tamam kasıl.
Abi
Geri zekalı kasıl.
Ha,
sen göründün artık orada abi. Ya da çık oradan.
Vurmayın birbirinize ha.
O zaman gideyim. Ya sıçrattım o kadar ama.
Abi bir şey soracağım. Biz niye orman girdik?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Ya ikimizin de çarpı yok yani.
Siktir et, al onu.
Oğlum gidin toptan minyon kessenize hadi.
Abim orman. Ben abimi takip ediyorum. Yok abi
Ellemiyor muyuz birbirimizi?
Hayır, hayır.
Yok yok abi saldırma, sadece fan.
Okan ama.
6 oluyor. Herkes hızlıca 6 oluyor.
Hem abi çıksana be.
Abi,
Evene sokayım.
oğlum bak beni kesiyorsun.
Ben kesmiyorum kanka.
Ya amına koyayım ben farmlarım
Kanka sen bizden önce alt olacaksın zaten.
Abi ben de gelin mi?
Peki.
Abi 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 abi.
Abi ben şimdi kasıyorum ya. Atıyorum mantar döşeyebilir miyim?
Yapma. Nazlı yapma Nazlı. Nazlı.
Yo şeye vuruyorum. Junior'lara vuruyorum.
Neye vuruyormuş? Junior mu diyor?
Abi durun. İkiniz aynı.
Junior. Şey,
Afiyet olsun abi.
Ben şimdi şey yapabilir miyim?
Eyvallah.
Mantar döşeyebilir miyim peki?
Vurma kıza piç. Para satı bir halim bile.
Mantar mı? Mantar döşeyebilirsin. Sıkıntı yok. Mantarı kaçış yoluna düşersin.
Sana be abi orada.
Biz seni kovalarken yavaşlarız.
Kaçıcı
Kaçış yok tamam.
Abi bana vurdun.
Çık lan.
Ya pardon ya Ali bağışmış.
Ne koyayım sıçram 3 dakikaya gelecek.
Sen nerede suratın abi? Lan.
Ben oraya geçmeyeyim. Benim amı mami ama yeter artık. Sikerim seni.
Abi sana atmıyorum ki normalde. Çık diyorum sana.
Öldüm amına.
Benim.
Oğlum geç şunların arasına.
Bak, takım arkadaşım bana vuruyor Tarık.
W.
Açayım abi, çıksana iki dakika aradan.
Emre şunların arasına gel W bas.
Abi sana vurur o yüzden yapmıyorum.
Vur vur bir şey olmaz. Ben kessen gene bir şey olmaz benim.
Benim girdiğim rüne bak hortlak pençesi amına.
Ben alayım biraz.
Al abi.
Çık.
Hay amına.
Salak.
Beni istiyorsan kesebilirsin beni.
Allah Allah. Tam o sırada da benim nedense şeyim kırmızı şeyim gelmiş.
Kanka yemin ediyorum tesadüf. Yemin ediyorum tesadüf.
Hem abi geliyorum.
Amına koyayım ben şimdi.
Sikerim ha seni piç.
Nasıl Lee Sin olduğu lane'de? Ne buldum
Lan ölüyor. Ne?
Ya ne yavşak bir adamsın sen ya.
Abi
Ben vurayım abi.
Gülücüğünü sikerim senin ha.
Abi.
Dur şunları alayım da ondan sonra öldür dur. Tamam beni öldürebilirsin.
Hem abi.
Abi ne sokayım.
Tamam ben.
Abi senin için diyorum ben.
Lan!
Emo çekil Emo.
Ben altı olmak üzereyim. Sonra gidiyorum Leyden.
Abi
Ay abi pardon.
Yalarım, yalarım.
Tamam delirdim.
adam içeri kartopuyla geldi.
Bir de mavi almış.
Az önce de kırmızı aldık abi.
Ben de altıyım. Ben de altıyım. Base atıyorum. Bitti benim işim.
Abi nasıl altı oldunuz amına?
Diğer altı olmayan kişi kim? Timo da altı olsun ondan sonra saklanın.
Mami senin amına. Bak, bak gene Semih abiye geldi senin yüzünden.
Abi ben
Hadi
Kes şunu.
hem
hocam sana bize.
Kes şunu.
Tamam benimki oldu şu an ben gidiyorum.
Timo da olsun. Timo olamadın mı hala?
Olamadım.
Yok abi abi.
Bizim şuraya bir skill atsaydık işte adam.
Bizim altı olmamıza gerek var mı?
Yok yok bize gerek yok.
Yo yo. Hasar vurmayacaksınız zaten.
Oha lan ben. Abi bir dakika.
Hem abi yeni team özelliklerini keşfediyor.
He pardon lan demin çok durmuşum ondan dedim CTRL 3 basınca karakter otomatik mi saklanıyor. Abi durun bak gözünü seveyim.
Hadi oğlum hadi alamadın mı altı ya?
Aldım
Ya oldu.
oldu.
Ben
Abi
Tamam tamam dur.
geçiyorum yavaştan.
Saklanacak olan adamlar gidiyor ormanlara saklanıyor. Biz bulacak kişilerse base'den çıkmıyoruz. Adamlar saklanana base'de.
Kesmeniz lazım bu arada. Kesmeniz lazım bu arada.
Ben base'deyim abi, bekliyorum şu an.
Söyleyeyim.
Base'e gitsin herkes. Herkes base'e gitsin.
Gidiyorum.
Vardatma yok söyleyeyim onu şimdi de.
Herkes 3 kere değil mi? Herkesin 3 hakkı var abi.
Base'de herkes base'e. Semih base'e.
Okey.
Semih abi.
Base'e. Hadi base'e. Bizim ormana da saklanabilirsiniz. Dakika 7.30'da 7.30'da başlıyoruz.
Nazlı yürüyerek geliyor base'e.
Nasıl dönüldüğünü bilmiyorum ki.
Bu arama. B'ye bas.
B'ye bas Nazlı. Artık çok geç Nazlı geldim base'e.
Okan abi oyundan çık. Okan abi oyundan çık.
İkisinin interneti gitti.
Okan abi değil ya.
Semih de gitti.
Semih abi çıktı. Hı.
Alo elektrik gitti bizim abi.
Geri geldi mi?
Yok bekliyorum şu an gelirse söylerim.
Hocam laptop al dedim hocam.
Telefonum duruyor arası açacak olsam
Okan abinin yeri belli.
Bak çakallardan biri buraya totem atmış. <laughs> Hangi çakalsa ormanda yedi bunu. İçecek bir şey alıp geliyor.
Hazır mısınız? Saklandınız mı iki kişi?
Hı hı.
Başlayalım mı abi aramaya?
Emre?
Abi evet ben de hazırım.
Emre? Hadi başlıyoruz o zaman.
Hı.
ben dizi izliyorum. Gelince söylerim elektrik. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Oğlum ben bunları ortaya çıkaracak bir şeyim yok ki benim. Gerçi
Abi o tomurcukları patlatmayın abi.
biri tomurcuğun üstünde duruyor bak.
Abi başladık mı?
Başla.
Yok abi.
Başladık abi.
Elektrik geldi geliyorum.
Nazlı sağa sola skill atıyorsun. Q atıyorsun, E atıyorsun. Kız o yaratıklara değil. Boşluk alana.
Bunlar benim peşimden gidiyor.
Kaç kaç. <laughs> Nazlı'nın hareketlere bakın. Şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir.
Plebin Nazlı sıfır.
Oğlum hayır o değil. Emre'yi nasıl bulamadık?
He abi ben
Oradaydım, ben adını görmüştüm ama yok oldu.
Hiçbir şey göremedim. Emre abinin totemini gördüm. Ya en kötüsü Teemo ya. Her yere pusabilir ya.
Aha buldum. <laughs> Buldum. Emre bizi ulti falan atıp bizi kesebilirsin bu arada.
Geliyorum abi.
Saçmalama.
Ya tabii kanka kurtulmak için her şey yapabilir adam.
Kanka biz 4 leveliz. Mal mısın sen?
Tamam kanka adam ne yapsın ya?
Abi altın niye olmadınız?
Ben 5'im hala.
Ama zaten abi siz lane'lerde gözüküyorsunuz ki biz hiçbir şekilde gözükmüyoruz. Her türlü olursunuz abi.
Ben geldim abi, oyuna giriyorum.
Hoş geldin yes, hoş geldin yes.
Hemen şurada Emre abinin şimdi ağzına
Beni kestiniz mi? Doğru söyleyin.
Yok abi sen base'deydin. Alo.
Kesmişsin.
Ben Emre abiyi nerede buluyoruz onu merak ediyorum. Ses de çıkarmıyor.
O kahve bizim ormanda ya belli o.
Ya siz onu var ya ölüsünü bulamazsınız. Bak açık konuşuyorum.
Yani.
Ya o çimlerde falan değil abi büyük ihtimalle.
Mümkünatı yok bulamazsınız. Mümkünatı yok.
Ortalık bir yerde böyle.
Siz onu bulun. Bak siz onu bulun. Gelin bir de beni bulun.
O zaman hiç tahmin etmediğimiz yerlerde.
Ha pardon.
Ben diyorum abi ya ejder kenarında falan.
Ha, Şako, Şako, Şako. Aha, Şako.
Şaka.
Kanka şu üstteki, üstteki.
Aha, aha.
Arkaya fırsat.
Bu adam bir deha. Bu adam bir deha.
Abi
Kesecek miyiz? Kesecek miyiz?
Kes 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 buldun kes bul.
peki peki bir şey soracağım.
Ben
Bir dakikamız var mı hani bu süreye kadar ölmezsek?
oğlum iki tane miras var. Oğlum ne oluyor?
Evet aslında o da olmalı.
Yani abi dakika makka yoksa her türlü siz kazanıyorsunuz o zaman.
Dakikanız bakmanız yok.
<laughs> Bizim saklanmamızın ne anlamı var?
Ya.
Men dakika dakika.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Burada ward var.
Yok.
Yok.
Ward atmayın haritaya. Söylüyorum bak.
Abi
Yok
Ward atarsanız oynayamayız. Nereye kaçacağız?
yok abi vardığımız yok.
Ben bir kez öldüm. 3 kez hakkım vardı değil mi? İki kez.
Benim de üçüncü oldum abi. 3 abi.
Abi şu Teemo'yu bulur musunuz artık?
Abi arıyorum da o dediğim gibi map'te bir yerde büyük ihtimalle ya.
Tamam o iş bende, bana bırakın. Hızlıca bir şuraya sorayım.
Emo sakın hareket etme bak.
Yok.
Sakın hareket etme Emo.
Em abi öyle bir yerde ki. Aha gördüm gördüm burada burada. Timo burada.
Aha.
Hani hani hani.
Timo burada.
Abi orospu piç.
Onu biraz izle. Onu biraz izle şuralarda. Aha.
Ya.
Oyun,
Orospu piç.
oyundan attı beni.
Tarık abi aldı.
Oyundan attı. Amına koyduğumun çocuğu. Hile var ki ben AFK kalınca niye oyundan atıyor ki amına koyarım böyle oyunu.
Abi oyuna biz nasıl bir 20 kere AFK kaldı. Sadece uyarı verdi.
Ben sikerim ya. Nasıl yere pusmuştum bir de var ya.
Ay var.
Abi ama olmaz ki.
Ben biliyordum böyle bir yerde diye ya. Bekliyordum.
niye abi?
Ya haksızlık amına soktum attı beni ya.
Üzülme abi iki can var.
Tamam oğlum seni kesmedik sayarız. Sıkıntı yok.
Abi şöyle bir şey var. Ben ulti attığımda eğer görünmüyorsan ben seni göremem.
Burada, burada, burada.
Ya ne yapacağım ben seni kesebiliyorum biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Yapma abi.
Siktir git şimdi buradan. Amına soktum seni.
Abi ne yapıyorsun lan?
Tamam saklan.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Saklansanıza ya. VS mi atıyorsunuz?
Saklanamıyorum ki. Göt beni işi yapıyor. Ben totem atabiliyor muyum?
Evet abi.
Tabii canım.
Siz atabiliyorsunuz canım.
Ananı sikeyim.
Oğlum aha aha Emre'yi yakaladım.
Abi at ultiyi kes.
Gördüm gördüm. Şaka burada, şaka burada.
Geliyorum abi, geliyorum abi.
Oğlum, oğlum şuna gelin lan, beni kesiyor beni kesiyor.
O değil, o değil.
Ha,
O değil.
gördüm abi. At W'nu.
Bak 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 bak.
Abi totem yok.
Abi.
Yukarı git, yukarı git.
Abi. Nereye gitti ya?
Totem atmak yok bu arada.
O hareketi kim yaptı?
Tamam abi. Ben yaptım abi.
Yapmadı ya.
O da mı yasak?
Tabii canım. İyi amına koyayım.
Ha.
Ne yaptı? Şey patlattı değil mi? Görüş balonunu patlattı.
Kardeş ben onu tekrar Lee'sinin vurduğu yöne doğru patlatıyorum, haberiniz olsun.
Mami kardeşim en akıllı sensin.
Tabii ya.
E vurmam. Heh. Mami şunu bana bir kestir.
Kestireyim abi hemen.
Hadi oğlum hadi vursanıza birilerini ya.
Bıraktım abi.
Aha. Bak Timon'un bir tane şeyi buradaydı ha.
Mantarı.
Bizim takımda kimse
Baba
Emre abi
bulunmuyor.
baba.
Hiç gibi sabahtan beri bulunuyorum amına koyayım.
hala burada.
<laughs> Bak yakaladım bak.
Yarı can gitti. Ananı derdini sikeyim ben çıkıyorum.
Gel gel gel, neredesin gel.
Yarı can gitti. <laughs>
Bu ne lan?
Tako burada.
E, iyi de Tarık abi Liandry'yi bitirdikten sonra bizim yer otomatik çıkacak.
Aha aha. Bana öldüm bak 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 sen bak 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 bak.
Geliyor. Abi kapışa bak. Abi.
Şuraya şuraya zıpladı şuraya.
Ah pardon pardon, çok yanlışlıkla attım. Refleks.
Aha aha. Çalala çalala tekrar çalala.
Kesin kesin şunu.
Geliyorum geliyorum abi, geliyorum dayan.
E at lan, E vur lan. Lan E vur oğlum, E vur. Adamın yeri belli olsun ha.
Abi.
Aha.
Aha bak aha.
Gel buraya. Nereye?
Yardım edeyim mi Tarık abi, alır mısın?
Yo yo almayacağım, döneceğim. <laughs> Okan.
<laughs>
Kanka düşmanı uzakta arama.
Hiç güleceğim yoktu lan.
Arka odan tamına koydu.
Ya aha.
Ya senin abi ben <laughs> şansına ya.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bana nasıl vurdun oradan amına koyayım ya.
Abi hero'lar çok iyi ya.
Hepsinin bir can, bir hakkı kaldı.
Emon'un yok, Emon'un iki tane daha var.
Mavinin iki mi? Tamam abi.
Aha buraya bir ward attı. Burada bir yerde. Buraya gelin. Buraya gelin. Buraya biri ward attı. Şuraya biri ward attı.
Enes abinin hırsından lazım bize.
Dur, heyecanlandım, dur, heyecanlandım, geliyorum.
Geliyorum abi, geliyorum.
Kanka buraları gez Tarık. Tarık buraları gez. Kesin Şako'ydu kesin.
Ya o zaman bizim bu oyunu kazanma ihtimalimiz olmuyor.
Aha aha.
Mantıken.
Bu değil.
O değil, o değil, o değil, o değil.
Bu değil. Bu değil. Şuraya gitti. Şuraya gitti. Bizim ormana gitti. Bak aha aha.
Nazlı tut, Nazlı tut. Nazlı tut. O da değilmiş. Abi oymuş.
Oy.
Lan oğlum buraya geldi buraya.
Senin sağ.
Şuraya bakın. Şuraya bakın. Aha aha buraya. Bak trap attı. Trap attı.
Yara yedik şimdi.
Yara yedin şimdi.
Adam bütün takımın peşine taktı geziyor. Sağ olsun koca yürekli adam.
<laughs> Ya sikeyim sizi ya. Böyle dereceli oynarsanız kazanırız ha.
Kanka çık Okan base'de bekle, çıkma. Gez base'de. Öldü Okan.
Tamam ben minyon falan keseceğim.
Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bizim bir süremiz yok ya, saklanma süresi.
Bizim kazanma ihtimalimiz yok o zaman.
Heh.
Bizim kazanma ihtimalimiz yok o zaman.
Yo, 30'da biter.
Tamam oğlum. Dalgasını oynuyoruz zaten.
He, tamam.
30'da biter.
34. Aa Emre abi burada. Ah buradaymış.
Emre zaten oradan başka bir yere gitmiyor ki. <laughs>
Oo çok iyisin.
Abi. <laughs> Ya kaçtı cana bak.
Gel buraya, kıyalarım gel.
<laughs>
Abi ben bu şartlar altında oynayamam ama çok iyi dojladım ikisini de.
Emre abi de
Çok iyiydi evet.
Emre abi de gitti.
Abi şu Teemo'yu bulmamız lazım. Teemo'ya odaklan.
Ultinin damage'ini yedin mi? Canın bayağı azaldı birden çünkü.
Abi hem ultinin demecini yedi hem de ben.
Yok abi canım azdı zaten. Canım azdı. Hayır ultiden demeç yemedim bu arada. Bir dakika.
Ha, o zaman benim tekmeden o kadar yedin abi sen.
Kardeşim benim zaten çalıda ben yarı candım.
Ha.
Sen o kukla sıçra atandı haberin olsun da o ben değildim.
O sıçrayı ben sana attım abi.
Ha sen daha salaksın o zaman.
Dedim herhalde abim.
Hani kukla maldır. Sen kukladan da malsın o zaman pardon ama.
Ben bitti.
Olur abi.
Ben oynamıyorum Semih. Ben yokum. Ben yokum. Git diğerlerini ara.
Semih, Semih Teemo'yu bulmamız lazım. Teemo sadece
Tamam
Abi o
Teemo kaldı.
abi.
yine 5 taraflarında herhalde ya.
Abi bence şu tarafta bence ya.
Ama hangi
Bakayım abi.
Ben kim olsam buralara saklanırım.
Ben her çalıya giriyorum.
oluyor?
Afiyet olsun abi.
Sağ olun.
Kim Valo'ya giriyor anlamadım.
Ben her çalıya giriyorum diyor abi.
Her çalıya giriyorum abi.
Ha.
Tamam burada öyle. Fiddle içinde mi bitti olay?
Evet abi.
Evet abi.
Şimdi bir tane piç var, onu arıyorum.
Ay.
Kanka bak şöyle yerlere bakın. Şuralar, şuralar.
Bu arada Emre, Okan, siz koridoru fazla pushlamadan ittirip adamınıza saklanacak alan da açabilirsiniz. Ha.
Evet öyle yapıyorum zaten. Bir. İkincisi ejder falan da alacağım şimdi.
Yok kanka, baronu da beraber keselim size.
Olur olur güzel olur.
Aha, aynen.
Mantıklı.
Em abi.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Ananın ama.
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi abi nerelerdesin?
Şöyle geziyorum.
Bak buralardan falan çıkar ha.
Nerede geziyorsun abi?
Senin
Red'e nasıl olsa vurmayacağız diye düşünür.
Ya şimdi yine patlatacağım.
Dibine girer.
Abi bence Ejder'in dibinde de olabilir.
Kara Asat patladı. Canı az.
Nerede abi ama?
Semih sen buraya niye geliyorsun ki abi?
Sen ulti mi bastın kanka?
Evet kanka, ulti bastım burada bir yerde.
Zaten Tarık abi ultiyle yavaş yavaş öldürecek.
Yani şimdi senin amına koymaz mıyım? Bana
Ve ejderhaya zarar vermeden.
<laughs> Okan çok salak bir çocuksun ya.
Ben orada oturup Beyza B atıyorum. Gelip bana vuruyor. Amına koyayım. Gönderdim birine. Aslında var ya bak, ölenler de sizi kesmeye çalışabilir ha.
Kanka şey diyecektim aslında.
Farklı bir bakış açısı.
Şöyle yapalım.
Ya aslında bu oyun çok türetilebilir ve çok güzel de video var. Olabilir de işte.
Türevleri fazla olur ve şey de olur mesela, içeriği de artar. Mesela hani biz sizi 3 kere kesmeye çalışıyoruz ya, mesela siz de yakaladığınızda bizimkilerden birini kesebilirsiniz 3 kere.
Mesela her 3 kere kesişte bir can ya da iki can kazanabiliriz.
Öyle çok güçlü olur abi hiç.
Aa oğlum oyun var ya, hiç ucu bucağı yok lan oyunun.
Buldum bunu.
Geliyorum abi.
Aa, seni belanı sikeyim.
Geliyorum geliyorum.
Seni belanı sikeyim.
Ya oraya
Afiyet olsun abi.
Çıkın.
bir insan niye bakar ki oraya?
Çık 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 çık.
Ne oldu? Bitti mi?
Bitti, çıkın.
Yok abi, bir canı daha var, bir canı daha var.
Hayır oğlum, öldü bitti.
Abi ki oyun alta indi diye düştü ya.
He he doğru yapardım.
Doğru.
Şimdi o hışımla çıkan.
Tamam abi, bitti bitti, bozalım.
Enes geri gel.
Yo, devam devam. Devam.
Ya oğlum 3,5 oldu ya.
Senin olmayan şerefinin amına koyayım ben.
Abi bir şey Gidiyoruz da.
Hadi çıkalım. Çıkıyoruz değil mi?
Hayır hayır.
Abi çıkmıyoruz.
Ha, devam mı?
Evet abi. Dal yarakman.
Ben de seni seviyorum abi.
Siktir amına siktirin yalamaz.
Saklandın mı Emo?
Hayır abi.
Orman girişlerini tutun.
Saklanınca söyle Emo.
Emo şey yapsana.
Saklandım abi.
Ben tamam diyecek.
Aman aman ejder kesiyordum. Piç. Öldüm.
Senin amına koyan gibi ya.
Demin ne oldu Tarık abi biliyor musun? Beni baronun orada yakaladı Semih abi. Sıçradım. Sıçrattı üstüme amına.
Semih.
Acaba aha.
Semih sapık amına koyayım.
Oralara da baksanız abi. Semih abi oraya baktın mı?
Abi siz bizi kesmeyeceksiniz. Biz sizi keseceğiz ama.
Ha ha ha. Ha?
O şako şako lan. Bunun peşinde değil.
Tamam. Lan Emre dalsana şunlara. Şuna dal Emre.
Biz niye onlarla savaşacak mıyız biz?
Tamam da niye yani biz lane 200 abi
Ya işte ben
Ya eğlencesine.
Bizde ne işiniz var?
Oğlum 8 saniyede bir W koyuyorum daha nasıl arayayım ben Teemo'yu? <laughs> Benim maksimum arama şeklim bu işte. O değil de sıkıldım ha.
Kim olunca.
Bak aklımda bir yer daha var. Şimdi oraya bakmaya gidiyorum.
Semih abi şurayı kontrol et Semih abi. Kesin orada.
Hay ananı derdini sikim amına koydum.
Emo yakın mıyız dayı?
Bilmiyorum abi.
Ben isim soğuk.
Bilmiyorsun ne amına kodum seni peki.
Şimdi
Aha aha Nazlı Nazlı vur Nazlı.
Hayır hayır.
Ya amına koyayım.
Ya oğlum, ben seni-
Oha mantıklı lan.
Kanka yanması, yanması vardır üstünde bak.
Abi Kartus çok kötü bir seçim.
Bir diğer el Teemo arındır ki.
Nunu çok sıkıntılı bir seçim. Aynı
Emo gidip kutuları kulelerin dibine mibine ananı sik öldüm ya. Of. Hocam kutuna sok.
<laughs>
Emo gidip kulelerin dibine saklamıyorsun değil mi?
Yok abi.
Abi kuşların dibine falan saklanmış
Seni amına koydum seni gel buraya.
Aha aha.
Çok güzel öldürdün. Çıkır.
Kanka lane'de mi saklanıyormuş?
Abi bak, Ben bu Emre'nin ben bu Enes'in yaptığı işe sokarım ha.
Burada burada kanka şurada saklanıyor.
Adam bizim base çıkışlarımıza her yere kutu yerleştirmiş. Gördü seni, gördü Seni gördü.
Aha, aha,
Abi geliyorum.
Ya kanka ya.
Ya var ya Kartus çok bence de kötü bir seçim ya.
Çık. Çık çık çık.
Göt sensin lan.
Ama adam.
Şimdi abi saklanan
Neyse hadi bozun abi.
Hayır abi öyle değil.
saklanan ekibine.